Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi üçüncü hafta dersimize hoş geldiniz. Bu haftanın konusu zaman bağlaçları may, might ve will'dir. Tabii bağlaçlarımız bundan ibaret değil. Ee, daha fazla edatlarımız, bağlaçlarımız var. Fakat e, bunları öğrenmek şimdilik yeterli olacaktır. Evvela when bağlacına gelelim. Bağlaçın ne olduğunu Türkçeden hatırlıyoruz, öyle değil mi? İki cümleyi birbirine bağlayan edatlara biz bağlaç diyorduk. Ee, İngilizce de aynen bu şekilde. Ee, bağlaç olan cümle ya öncesinde veya sonrasında mutlaka başka bir cümle gelir. Şimdi bakalım, e, when the, the anlamına veren e, bir bağlaçmış. E, when'den sonra gelen cümleye the, the manası vereceğiz. When I went to the school, okul, okula gittiğim de, bakın okula gittiğim de, e, veya bunu bir de şimdi okula gittiğimde, ama okula gittiğimde ne oldu? Bakınız gördünüz mü? Cümle askıda kaldı. Demek ki bir e, cümle gelmeli, ya öncesinde veya sonrasında bir cümle gelmeli. When I went to school, okula gittiğimde I will drink coffee, kahve içeceğim. Şimdi bakalım kahve içtiğimde diye bir cümle şey verilmiş burada, e, cümle verilmiş. When I drank the coffee, kahve içtiğimde ne olacak? I drink water, su içerim. Kahve içtiğimde su içerim şeklinde gördünüz mü? İki cümleyi birbirine ne bağladı? When bağlacı bağladı. The moment e, ise an anlamı verir. Yani bir işin yapıldığı anı ifade eder. Bakalım, the moment I went to school, okula gittiğim an. E ne oldu okula gittiğim an? I will drink coffee. Kahve içeceğim. Okula gittiğim an kahve içeceğim. Bakalım, the moment I drink coffee, kahve içtiğim an I drink water, su içerim. Gördünüz mü? İki cümleyi birbirine ne bağladı? The moment bağlacı bağladı. While bağlacı ise iken anlamı verir. Kendisinden sonra gelen cümleyi çevirirken iken olarak çevireceğiz. Bu da aynen diğer bağlaçlar gibi iki cümleyi birbirine bağlar. Yani mutlaka cümlenin tamam olması için başka bir cümleye ihtiyaç vardır. While you are sleeping, sen uyurken, e ne oldu sen uyurken? I do my homework, ben ödevimi yaparım. Peki, while you are sitting, sen otururken, tamam sen otururken I sleep, ben uyurum. By the time zaman zarfına gelelim, e, zaman bağlacına gelelim. By the time kendisinin, by the time'dan sonra gelen cümleye the zaman manası verilir. Bakınız, by the time you finish it, sen onu bitirdiğin zaman, e ben ne yaparım sen onu bitirdiğin zaman ne olacak yani?
I will go. Ben gideceğim. Sen onu bitirdiğin zaman ben gideceğim. Bakın, iki tane cümle. Bu bağlaçları gördüğüm zaman en az iki tane cümle olduğunu bilelim arkadaşlar. By the time you sit, sen oturduğun zaman we will read book. Biz kitap okuyacağız. Bakın, sen oturduğun zaman biz bu işi yapacağız. İki tane ayrı cümleden bahsediyor. As soon as zarfı yapar yapmaz e, zaman e, bağlacı yapar yapmaz anlamı verir. As soon as'den sonra gelen cümleye yapar yapmaz anlamı vereceğiz. Bakınız, as soon as I saw the thief, hırsızı gördüğüm zaman, tamam, hırsızı gördün, ne yaptın? Hırsızı gördüğüm zaman I left the house, evi terk ettim. As soon as I go to the home, eve gider gitmez I will sleep, uyuyacağım. Until zaman bağlacımızda e kadar anlamı verir kendisinden sonra gelen cümleye. Until you finish it, onu bitirene kadar. I will go, ben gideceğim. Sen onu bitirene kadar ben gideceğim diyor. Peki until you drink it, sen onu içene kadar. We arrive school, biz okula varırız. Evet, bağlaçlarımızı gördük. Şimdi olasılık edatlarımız maybe, might be ve will be modal'larımıza gelelim. Şimdi bu modal'ların hepsinin ayrı ayrı nitelikleri vardır. Mesela maybe, might be e, tahmin bildirir. E, tahmini bir e, şeyden, olasılıktan bahseder. Will be'de ise tahmin yoktur, kesinlik vardır. Gelecekte ol, kesinlikle olacağını düşündüğü bir durum için will be'yi kullanır. Fakat maybe ve might be gelecek ifade etmez. Genel anlamda kullanılır. Geniş zaman için kullanılır ve tahmin bildirir. Kesinlik ifade etmez. Mesela it may rain tomorrow. Yarın yağmur yağabilir. Bakın, yarın yağmur yağabilir derken burada bir kesinlik var mı? Yok, tahmin bildiriyor. Tom may be at school now. Tom şu anda okulda olabilir. Bu da bir tahmin bildiriyor. Peki bunun olumsuzu nasıl yapılır? May'den sonra hemen olumsuzluk edatı olan net get not getiririz. I may, it may not rain tomorrow. Yarın yağmur yağmayabilir. Tom may not be at school now. Tom şu anda okulda olmayabilir. Bir cümle vermiş. Bunu yapalım birlikte. Kitap büyük olabilir. The book may be big. Kitap büyük olabilir. Ali genç olmayabilir. Şurada may not yapacağız.
Ali may not be young. Ali genç olmayabilir. Bunların hepsinde ne vardır? Tahmin vardır, bir olasılık vardır, bir ihtimal vardır. Ee, kesinlik ifade etmiyor. Might ile may aynı anlamı ifade eder. İkisi birbirine yerine kullanılabilir. Herhangi bir mana değişikliği olmaz arkadaşlar. It may rain tomorrow. Yarın yağmur yağabilir, bakınız. Tom may not be at school tomorrow. Yarın Tom yarın okulda olmayabilir. Bunların hepsi birbirinin yerine kullanılabilir. Yine burada örneğimiz var. Kalem büyük olabilir. The pen may be big. Kalem büyük olabilir. Peter yaşlı olmayabilir. Peter. Peter may not be old. Peter yaşlı olmayabilir. Cümlelerimizi gördünüz mü? Yani may de desen, might de desen aynı anlamı ifade ediyor. Manada bir yanlışlık olmuyor arkadaşlar. Will be de peki nasıldı? Will be ne yapıyordu? Gelecekte kesinlik ifade eden, tereddüt söz konusu olmayan e, cümleler için kullanılıyordu. Mesela Sara yarın okulda olacak. Biz ne diyeceğiz bunu? Sara e, will be at school tomorrow. Sara yarın okulda olacak. Veya Sara yarın okulda olmayacak. Bunu ne yapacağız? Sara will not veya Sara won't be. Tamam mı? Sara will not be veya Sara won't be at school tomorrow. Sara yarın okulda olmayacak. Şimdi cümlemiz var. Peter yarın evde olacak. Ne yapacağız? Peter will be at home tomorrow. Peter yarın evde olacak. Peki Peter yarın evde olmayacak cümlesi nasıl kuracağız? Peter won't be, şuraya şunu yazalım, eksiklik var. Veya Peter will not be at home tomorrow. Peter yarın okulda olmayacak. Haftanın kelimelerine geçelim arkadaşlar. Birlikte telaffuzunu yapalım. Get the flu, grip olmak. Borrow, ödünç almak veya ödünç vermek. Explain, açıklamak. Mention, bahsetmek. Bu, e, bu da geçişli bir fiildir. Notice, fark etmek. Record, kaydetmek. Abroad, yurt dışında olmak. Şimdi abroad, e, yurt dışı, yurt dışına, yurt dışında gibi anlamlara gelir. Ama başında herhangi bir preposition gelmesine gerek yok. Kendi içinde vardır bu D D manası. O yüzden abroad'u zikreder, zikrederken öncesinde in, at, on gibi herhangi bir preposition getirmeden kullanırız. Ability, hüner, kabiliyet. Accident, kaza. Have an accident, kaza yapmak. I had an accident, kaza yaptım. Castle, kale, gift, hediye, armağan, many, birçok, more, birçok anlamına geliyor.
Daha fazla anlamına geliyor. Şimdi many ile more e, ortak özelliği şöyledir. İkisinden sonra da e, çoğul isim gelir. İkisi de çoğul ismi niteler. Correct, doğru, düzgün, düzeltmek. Incorrect, hatalı. Piano, piyano, behavior, davranış. Teach, taught, taught, öğretmek. Geçişli bir fiildir bu da. Şurada tekrar etmediğimiz kelimeler var sol tarafta. Onları da yapalım. Violin, keman, drum, e, davul, audio, ses, song, şarkı, slide, slid, slidden, kaymak, result, sonuç. Haftanın cümlesine gelelim. A man may die, nations may rise and fall, but an idea lives on. Kişi ölebilir, uluslar doğar ve batar, fakat fikir hayatta kalır. Evet, many, more, bunları açıklamıştık. Abroad açıklamıştık. Burada bir örnek verelim. Bakın, birçok kitap nasıl diyeceğiz? Many books. Yani many book denmez, many books denir. More books, daha fazla kitap. Bu şekilde çoğul isimin başına gelerek kullanılır. Abroad'da ne dedik? Ee, abroad'un öncesinde herhangi bir preposition getirilmez. Mesela e, yurt dışında çalıştım derken I worked abroad yeterlidir. I worked at abroad. I worked in the abroad gibi in, in, at, on preposition'ı kullanılmaz. Yine yurt dışına gittiğimde I went abroad yeterlidir. I went to abroad e, demeyiz. Yani to yönelme edatını kullanmayız. Bu haftanın e, diyaloğuna gelelim arkadaşlar. Could you help me by signing in the application form? Of course. Which of them didn't you understand? What does it mean? Surname, nationality and date of birth. Yine bu haftanın e, şarkısı ekranımızda verilmiştir arkadaşlar. E, dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olunuz.